Evet, elektriksel kuvvet ünitesinin konu testlerini çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü testteyiz arkadaşlar. Soru 1. Artı Q ve eksi Q yükleri verilmiş şekilde D uzaklığı azaltılırsa elektriksel potansiyel enerji nasıl değişir diye bize soruyor. Elektriksel potansiyel enerjiyi yazalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'ydi arkadaşlar. Skaler büyüklük olduğunu unutmuyoruz. Yani yönle ilgisi yok. Ayrıca ne yapacaktık bir de? Artı ve eksi işaretlere dikkat edecektik. Önce şekil 1 için bunu yazarsak E1 diyelim. İşaretlerimiz artı ile artıyı çarpıyorum. Artı olur. K, Q kare bölü D. Şimdi burada uzaklığımızı azaltırsak enerjimizin artacağını görüyoruz. Peki ikincisindeki durum nedir? E2. İkisi de eksi olduğu için yine eksi ile eksiyi çarpıyorum. Artı oluyor. K çarpı Q kare bölü D oluyor. Aynı şekilde burada da uzaklık azaldığı için enerjimiz ne olur? Artar. Fakat şunu unutmayın. Herhangi bir enerji ifadesinde biri artı biri eksi olsaydı, eksi K çarpı Q kare bölü D olsaydı, burada uzaklığımız azaldığı zaman enerjimiz de azalacaktı. Çünkü buradaki eksilikten dolayı arkadaşlar buna dikkat edelim. O halde cevabımız ne olur? İkisi de artar. Yani B seçeneği. Soru 2. Artı Q ve eksi Q yüklerimiz D uzaklığında verilmiş. Bununla ilgili bazı bilgiler soruluyor. Soru 1. Yükler arası uzaklık arttırılırsa sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar. Hemen yazalım enerjiyi. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi K çarpı Q kare bölü D. Şimdi bizden ne istiyor? Uzaklığı arttıralım. Uzaklığı arttırdığım zaman eğer eksi olmasaydı ne olacaktı? Bu azalacaktı. Fakat unutmayın, eksiden dolayı enerjimiz ne olur? Artar. Yani birinci ifademiz doğrudur. Skaler olarak düşünüyoruz arkadaşlar. 2. Yükler arası uzaklık arttırılırsa elektriksel kuvvetler iş yapmaz. Bu ifademiz yanlıştır. Bakın şimdi burada artı ve eksi, bunlar birbirini çekiyorlar. Birbirine bir elektriksel kuvvet uyguluyorlar. Yükler arasındaki uzaklığı arttırdığım zaman, yani ben şunu şöyle sağ tarafa doğru getirdiğim zaman elektriksel kuvvet bakın yer değiştirmeyle zıt yönde iş yapıyor. Yani negatif olarak iş yapıyor. Burada iş yapmaz demiş. Demek ki bu ifademiz yanlıştır. 3.
Yükler arası uzaklık arttırılırsa cisimler arasındaki elektriksel kuvvet azalır. Elektriksel kuvvet yakındayken büyüktür biliyorsunuz. Uzaktayken küçüktür. Yani iki yük birbirine kadar yakınsa uygulayacakları elektriksel kuvvet o kadar fazladır. Onun da ifadesi nasıldı? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Bakın burada uzaklık arttığı zaman kuvvetin azalacağını görüyorum. Yani bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Soru 3. Burada da yükler arasında biriken enerjilerin oranını bize soruyor. Hemen yazalım. E1 bölü E2 diyelim. Önce birincisi için yazıyorum. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi K Q kare bölü aradaki uzaklığımız 2D. Şimdi ikincisi için yapıyorum. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi 3 kere 2 6 Q kare bölü aradaki uzaklığımız 3D. Şimdi burada eksiyi eksiye böldüğüm zaman ne olur? Artı olur. Bakınız buradan yukarıda K Q kare bölü D ile aşağıdaki K Q kare bölü D sadeleşir. Ne kalır yukarıda? Şunu şöyle yaparsam 1 bölü 2 vardır. Aşağıda da 2 vardır. Bunu da ters çevirip çarptığım zaman 1 bölü 4 olduğunu görürüm. Yani cevabımız A seçeneği. Soru 4. KL cisimleri şekildeki gibiyken O noktasında oluşturduğu elektrik alan E, yükler arasındaki elektriksel potansiyel enerji EP olmaktaymış. Kütleler arttırılırsa bunlar nasıl değişir diye bize soruyor. Bakınız bunların artı işaretli olduğunu kabul edelim. Öncelikle enerjiyi yazalım. Enerji K çarpı Q kare bölü D'dir. Peki D neresidir? D yüklerimiz arasındaki uzaklıktır. Kütleler arttığında ne olur? Kütleler arttığında cisimler daha ağır olunca arkadaşlar birbirine yaklaşır. Şöyle olur. Çünkü ağır olan cismi denge konumundan yani düşeyden ayırmak daha zordur. Ağır olduğu için daha küçük açıda duracaklardır. Gördüğünüz gibi aradaki uzaklık azalıyor. Uzaklık azaldığı için de enerjimiz ne olur? Artar. Yani potansiyel enerjimiz artacak arkadaşlar. Peki gelelim elektrik alana. Elektrik alan vektörel bir büyüklüktür. İşte şu birincisinin oluşturduğu elektrik alanı olsun. Bu da L'nin oluşturduğu elektrik alanı olsun. Elektrik alanı şöyle yazıyorduk. K çarpı Q bölü D kare idi. Bakın şekil 1'den şekil 2'ye geçtiğim zaman, yani birbirine yaklaştığı zaman K değişmez, Q değişmez, D de değişmez. Yani büyüklük olarak oluşturdukları elektrik alanda herhangi bir değişiklik olmaz. Fakat şu olur. İlk durumda aradaki açı büyüktür. Bakın yaklaştıkları zaman aradaki açı ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Yani şurada daha bir küçük bir açı oluyor. Peki vektörlerden şunu biliyoruz. Açı küçüldükçe bileşke ne olur? Artar. Dolayısıyla buradaki elektrik alanda artacaktır. Cevabımız B seçeneği. Soru 5.
Yatay düzlemde R ve 2R yarıçaplı çemberlerin merkezinde noktasal eksi Q yükü bulunmaktadır. Buna göre K ve L noktalarının elektriksel potansiyelleri eşittir. Elektriksel potansiyel K Q bölü D ile bulunuyor. Bakın D burada uzaklıktır. K ve L'nin uzaklıkları eşit olduğuna göre bunların elektriksel potansiyelleri eşittir. Zaten bu R yarıçaplı küreye ben eş potansiyel yüzey diyebilirim. Yani bu R yarıçapı üzerindeki tüm noktaların elektriksel potansiyelleri eşittir. L noktasının elektriksel potansiyeli M'den büyük müdür? Şimdi ona bakalım. Bakın burada şuna dikkat edelim. Burada potansiyel ifademizde yükümüz eksi olduğu için şuraya bir eksimizi önce koyalım. Daha sonra şunu yorumlayalım. Uzaklık arttığı zaman potansiyel ne olur? Eğer eksi işaretimiz olmasaydı uzaklık artınca potansiyel azalacaktı. Fakat bu uzaklıktan dolayı potansiyelimiz ne olur? Artar. Yani M'nin potansiyeli büyüktür L'nin potansiyelinden. O halde ikinci öncülümüz gördüğünüz gibi yanlıştır. L'nin potansiyeli M'den büyüktür diyor. Bu ifademiz yanlış. Peki elektrik alan için ne söyleyeceğiz? Elektrik alanda da artı eksiye dikkat etmiyorum. Sadece yön çiziyorduk. Elektrik alan bakın eksi olduğu için merkeze doğrudur. Şu tarafa doğrudur. Peki bunun büyüklüğü nasıl bulunur? K çarpı Q bölü D kare ile bulunur. Yani uzaklığın büyük olduğu yerde elektrik alan daha küçüktür. Buna göre K'nin elektrik alanı M'den büyüktür. Bu ifademiz doğrudur. O halde 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Soru 6. Şimdi de merkezde artı Q yükümüz var. Bununla ilgili yine bilgilerimiz sorulacak. Önce 3. öncülden başlıyorum. L noktasının elektriksel potansiyeli M'den büyük müdür? Hemen elektriksel potansiyeli yazıyorum. İşaretimiz artı K Q bölü D. Burada gördüğünüz gibi uzaklık artınca potansiyel ne olur? Azalır. Dolayısıyla L'nin potansiyeli M'den büyüktür. Hemen bunu söyleyebilirim. Noktasal eksi Q yükü K'dan L'ye götürülürken elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmaz. Bu ifademiz doğrudur. Şimdi ben şuraya eksi Q'yu koyduğum zaman bakın eş potansiyel üzerinde hareket ediyorum. Eş potansiyelde hareket ederken elektriksel kuvvete karşı herhangi bir iş yapılmaz. 2. Noktasal eksi Q yükü M'den L'ye götürülürken, mesela şuraya bu sefer getiriyorum eksi Q'yu. Bunu L'ye götürüyorum. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır mı? Bakınız burada bu iş kendiliğinden olabilecek bir şeydir.
Çünkü artı merkezde artı vardır. Benim yüküm de eksidir. Artı Q eksi Q'yu zaten kendisi çekmektedir. Yani ben bunu bıraktığım zaman kendiliğinden zaten M'den L'ye doğru hareket edecektir. Dolayısıyla elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapmıyorum. Uzaklaştırsaydım o zaman elektriksel kuvvetlere karşı iş yapardım. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Burada şunu düşünebilirsiniz. Bakın şurası dünyadır. Burası dünyadır. Şurada M kütleli bir cisim vardır. Şimdi ben bu cismi bıraktığım zaman aşağıya düştüğü zaman şunu söyleyemem. Yer çekimine karşı iş yaptım. Hayır. Zaten dünya bunu kendisi aşağıya doğru çekip getirir. Ama eğer ben bunu yukarı doğru götürürsem, yukarılara doğru çıkarırsam şimdi ne yapıyorum? Yer çekimini tersi yönde hareket ettiriyorum. Yani yer çekimine karşı iş yapıyorum. Buradaki olay da elektriksel kuvvet de onunla aynıdır. Soru 7. Düzgün elektrik alandaki K, L ve M noktalarıyla ilgili olarak K'nin potansiyeli L'den büyüktür. Bu ifademiz doğrudur. Bunu daha önce de söylemiştik. Elektrik alan yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru çizilir. Bakınız elektrik alanımız sağ tarafa doğru olduğuna göre K'nın potansiyeli L'den büyüktür. L ve M'nin potansiyelleri eşit midir? Evet, bu da doğrudur. Bakın buradaki L ve M'den geçen çizgi elektrik alanı dik olarak kesmiş. İşte bu bizim eş potansiyel yüzeyimiz olacaktı. Artı Q yükü L noktasından M noktasına götürülürken elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmaz. Eş potansiyel yüzey üzerinde hareket ederken herhangi bir iş yapılmaz. Buna göre cevabımız E seçeneği. Soru 8. Düzgün elektrik alandaki artı Q yüklü noktasal cismimiz 1, 2, 3 yollarını izleyerek K'dan L'ye götürülüyor. Elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş soruluyor. Bakın arkadaşlar, elektriksel kuvvetimiz konunumlu bir kuvvettir. Konunumlu kuvvette yapılan iş yola bağlı değildir. Bakmam gereken şey ilk nokta başlangıç noktası ve bitiş noktasıdır. Bakın bu üçünde de başlangıç ve bitiş noktaları aynı olduğuna göre hangi yoldan gidildiğinin önemi yoktur. Yapılan işler birbirine eşittir. Yani cevabımız A seçeneği. Soru 9. R yarıçaplı çember üzerindeki eksi Q yükü sabit tutulurken artı Q yükü K'dan L'ye şekildeki yolu izleyerek getiriliyor.
O noktasındaki elektrik alan şiddeti ve elektriksel potansiyel nasıl değişir? Önce elektriksel potansiyele bakalım. Önce O noktasının elektriksel potansiyelini yazıyorum. Hem artı Q'dan hem eksi Q'dan etkilenecektir. Yani artı KQ bölü D eksi KQ bölü D. Buradan ne olur? Sonucumuz 0 olur. Bu da D dediğimiz yarıçaptır. Yani R'dir. Ben bu cismi L'ye getirdiğim zaman hiçbir şey değişmeyecektir. Yani yine O'ya olan uzaklığım yarıçap kadar olacak ikisinde de. Yani ikisi de yine 0 olacak. Dolayısıyla potansiyelimiz değişmeyecek. Peki elektrik alan ne olur? Önce ilk duruma bakalım. Eksi Q'nun elektrik alanı bu tarafa doğrudur. Artı Q'nun da elektrik alanı bu tarafa doğrudur. İkisini toplarsam başlangıçta vektörel olduğu için 2E'lik bir elektrik alanım vardır. Peki yeni durumda ne olacak? Şurayı silelim. Eksi Q'nun elektrik alanı böyle dururken artı Q'yu ben şuraya getirdiğim zaman şu tarafa doğru bir elektrik alan oluşturur. Burada aradaki açı 90 derecedir. Bu ikisinin bileşkesi de kök 2E olur. Yani gördüğümüz gibi azalmıştır. Buna göre elektrik alan azalır, potansiyel değişmez. Cevabımız A seçeneği. Evet, dördüncü konu testine geçiyoruz. Soru 1. Paralel levhalar arasındaki oluşan elektrik alanı bize soruyor. Bakın, paralel levhalar arasında düzgün bir elektrik alanı vardı ve her noktada elektrik alan şiddeti birbirine eşitti. Buna göre KLM noktalarının elektrik alanları eşittir. Cevabımız A seçeneği. Soru 2. Bu soruda da KLM noktalarının elektriksel potansiyelleri sorulmuş. Bakınız, öncelikle K ve L eşit potansiyeldedir arkadaşlar. Çünkü levhalara uzaklıkları eşittir. Şuraya artı, şuraya eksi dediğim zaman elektrik alanı artıdan eksiye doğru çiziyorum. Bakın, K ve L noktası bu elektrik alanı dik olarak kesmekte. Yani eş potansiyeldir. O halde K ile L birbirine eşittir. Peki M için ne söyleyeceğiz? Bakınız, elektrik alan yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru çizilirdi. Yani K ve L'nin potansiyeli büyüktür M'nin potansiyelinden. Buna göre cevabımız B seçeneği. Soru 3. Bu sorumuzda da K ve L yüklerinin ivmelerini bize soruyor. Paralel levhalar arasında herhangi bir yükün ivmesi QV bölü M çarpı D ile veriliyor. Kayınvalidem diyoruz buna arkadaşlar. Burada V bakınız pilin potansiyelidir. Yani ikisi için de eşittir. D dediğimiz levhalar arasındaki uzaklıktır. O da ikisi için de eşittir. O halde ne yapmam gerekiyor? Yükünü kütlesine bölmem gerekiyor. O zaman yazalım. AK bölü AL eşittir. Önce K içini yazıyorum. Yükümüz Q, kütlesi 2M.
Sonra da bunu L için yapalım. Yükü 2Q, kütlesi de M arkadaşlar. Buradan yukarıyı 1 bölü 2, aşağıda 2 olduğunu görüyorum. Q bölü M'ler sadeleşir. Burada da ters çevirip çarptığım zaman sonuç 1 bölü 4 olur. Yani cevabımız A seçeneği. Soru 4. Paralel levhalarımızın arasında K ve L cisimleri serbest bırakılmış ve bunlar hakkında soru soruluyor. Önce şunu yazalım. K'nın işareti artı, elektriksel yükü, L'nin de eksi. Birinci öncülü okuyorum. K cismi eksi levhaya, L cismi artı levhaya çarpar. Bakınız bu levhamız artı, bu levhamız eksi. Dolayısıyla artı artıyı iter. Yani K bu tarafa doğru hareket eder. Artı eksiyi çeker. L de bu tarafa doğru hareket eder. Ya da şöyle de söyleyebiliriz. Artı yük elektrik alanına aynı yönde hareket eder. Eksi ters yönde. O halde K eksiye çarpar, L artıya çarpar. Bu ifademiz doğrudur. L'ye etki eden elektriksel kuvvet K'ye etki edenden büyüktür. Bakın paralel levhalarda yüklerimize etki eden elektriksel kuvvet Q çarpı E ile bulunur. E ikisi için de aynıdır, sabittir. E'yi nasıl buluyorum? Paralel levhalarda elektrik alanımızı V bölü D'den buluyoruz. Yani pilin potansiyelini uzaklığa bölüyorum. Dolayısıyla ikisi için de aynıdır. Peki yüklerine bakalım. Birinin yükü artı Q, ötekinin yükü eksi Q. Burada artı ya da eksi hareketin yönünü belli eder ama Q büyüklüğü belli eder. O halde büyüklükleri eşittir. Bu ifademiz yanlıştır. İvmeleri eşit midir ona bakalım. İvmeleri nasıl yazıyorduk? QV bölü MD diyorduk arkadaşlar. Daha sonra da ne yapıyoruz? Bu V ile D'yi sadeleştiriyorduk. Çünkü ikisi ortak idi. Yükü kütleye bölüyorduk. Hemen önce K için yapalım. Yükü Q, kütlesi M. Bunu K için yaptım. Şimdi L için yapalım. Yükü Q, kütlesi 2M. Gördüğümüz gibi ivmeleri eşit değil arkadaşlar. Buna göre bu ifademiz de yanlıştır. Bu soruda bize yanlış olan sorulduğuna göre cevabımız D seçeneği. Soru 5. Yükü artı Q olan noktasal cisim şekildeki konumdan ilk hızsız bırakılıyor. 1. D uzaklığı azaltılırsa cisme etki eden elektriksel kuvvet artar. Hemen elektriksel kuvveti yazıyorum. Q çarpı E. Q çarpı elektrik alanımız da V bölü D idi arkadaşlar. Bakınız D uzaklığını azaltırsam etki eden elektriksel kuvvet artar. O halde bu öncülümüz doğrudur.
2. Cismin kütlesi artarsa karşı levhaya çarpma hızı azalır. Bu ifademiz de doğrudur. Yani hiç formül yazmadan şöyle düşünün. Ağır olan bir cismin hareket etmesi daha zordur. Ağır olan cisim o zaman daha yavaş hareket ederek karşı tarafa çarpacaktır. Peki burada nasıl yapıyorduk? Hızdan, enerjiden bahsettiğinde Q çarpı V eşittir 1 bölü 2 M V kare diyorduk. Buradaki birinci V'miz pilin potansiyeli şurası. İkinci V'miz de hızdır. Bakın Q'yu değiştirmezsem, V'yi değiştirmezsem ifadenin sol tarafı değişmez. Yani sabittir. O halde kütleyi arttırırsam bu tarafında sabit kalması için V azalması gerekiyor. 3. Cismin yük miktarı artarsa karşı levhaya çarpma süresi azalır. Şöyle yapalım bakın. Bu ifadede yine Q çarpı V'yi yazıyorum. 1 bölü 2 mv kare. Yük miktarını arttırdığım zaman sol taraf ne olur? Artmıştır. Sol taraf artınca sağ tarafında artması gerekiyor. Dolayısıyla hızımız ne olur? Artar. Yani karşı levhaya daha büyük bir hızla çarparım. Hızım arttığı zaman da daha kısa sürede çarpmam gerekiyor. Bunu şuradan da düşünebiliriz. X eşittir V ortalama çarpı T'den de düşünebilirim. Daha büyük hızla daha kısa sürede karşıya çarpar. Yani cevabımız E seçeneği. Soru 6. Yükü artı Q olan noktasal cisim şekildeki konumdan ilk hızsız bırakılıyor ve M noktasına çarpıyor. KL arasını alma süresi T1, LM arasını alma süresi T2 olduğuna göre T1 bölü T2 oranını bize soruyor. Bakın bu soruda farklı bir yol izleyeceğim arkadaşlar. Bakın burada bir ivmemiz vardır. Sabit ivmedir. A sabit. Eğer bir cisim sabit ivmeli hareket ediyorsa bunun hız zaman grafiğini şöyle çizebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde düzgün artar. 1T zamanında hızı V olur. 2T zamanı geçtiğinde hızı 2V olur. 3T geçtiğinde hızı 3V olur. Yani burada alınan yolları yazarsam şurası S, 3S, şurası da 5S oluyor. Yani atış hareketlerindeki H, 3H, 5H gibi bir durumdur arkadaşlar. Hatırlarsanız aslında bu bir atış hareketi gibi düşünülebilir. Sabit ivmeli bütün hareketler için geçerlidir bu olay. Burada bakınız H, 3H, 5H olayı gördüğünüz gibi eşit zamanlarda olmaktadır. Bakın burada da D, 3D, 5D verilmiş. Yani H, 3H, 5H gibi. Gördüğümüz gibi bunların hepsinde alınan süreler eşittir. Yani T1 bölü T2'de ne olur o zaman? 1 olur. Bu olay bütün sabit ivmeli hareketler için geçerlidir. Atış hareketlerinde de olur, bir aracın hareketinde de olur, paralel levhalarda da olur.
Soru 7. Yükü artı Q olan noktasal cisim şekildeki konumdan ilk hızsız bırakılıyor ve L noktasına çarpıyor. K ve L'deki hızlarının oranı bize sorulmuş. Bakın bu soruyu da az önceki gibi yapalım isterseniz. Şurayı şuradan bölelim. Şuraya D diyelim. Şuraya 3D diyelim. Burası da ne olsun? 5D olsun. O halde buraları alma süreleri T. Yine burası da T'dir. Yine burası da T'dir. İlk hızımız 0 olduğuna göre buradan geçme hızımız V. Şuradan geçme hızımız 2V. Buradan geçme hızımız 3V'dir. Dolayısıyla K ve L'nin oranını bize sorduğuna göre 2 bölü 3'ten bulabiliriz. Soru 8. Yine artı Q yüklü cismimiz serbest bırakılıyor. K ve L noktalarından geçme hızı bize soruluyor. Bu soruyu da enerji yöntemiyle çözelim arkadaşlar. Bu soruyu da enerji yöntemiyle çözelim arkadaşlar. Şu levhamıza artı diyoruz. Buna eksi diyoruz. Şurası da artı oluyor. Levhamızın birincisinde hızlanacak. Yani hızımız artacak. İkincisi de ters bağlandığı için hızı burada azalacak arkadaşlar. Hemen enerji formülümüzü yazıyoruz. Q çarpı V eşittir 1 bölü 2 mv kare diyoruz. Şimdi bakın burada Q sabit, M de sabit olduğuna göre ben bu potansiyel farkı enerji olarak alabilirim. Bakın birinci de 0 enerjimiz, herhangi bir enerjimiz yok. Bu levha bittiği zaman 9 volt potansiyel kazanıyor. Yani buradaki enerjisine ben 9E diyebilirim. Daha sonra burası ters bağlanmış. Yani 5 volt kaybedecek. Yani 5E kaybedecek. En son buraya geldiğinde de ne olacak? 4E'lik bir enerjisi olacak. O halde bakın K noktasındayım. Ne kadarlık bir enerjim var? 9E. L noktasında ne kadar bir enerjimiz var? 4E var. O zaman şöyle yapalım. Enerji yani potansiyel fark hızın karesiyle orantılı. O zaman 9'un karekökünü alırsam ben 3 olur. 3V'lik bir hıza sahiptir. 4E'nin de karekökünü alırsam 2V olur. Bakın tersten de bakarsan hızın karesini al. 3'ün karesi 9. 2'nin karesi ne yapar? 4. Buna göre K ve L noktalarındaki hızlarının oranı 3 bölü 2 olur. Yani cevabımız A seçeneği. Soru 9. Yükü artı Q olan noktasal cisim şekildeki konumdan ilk hızsız bırakılıyor. Buna göre bakınız burada şu levhamız artıdır, bu levhamız eksidir, bu levhamız yine artıdır. O halde birinci levhada hızlanacaktır, hız kazanacaktır yani enerji. İkinci levhada da hızı azalacaktır yani enerji kaybedecektir. Burada ne kadar enerji kazanacağı şuradaki potansiyele, ikinci levhada da kaybedeceği enerji buradaki potansiyele bağlıdır. Eğer V1 potansiyeli V2'den büyükse birinci aralıkta kazandığı enerji daha büyüktür. Burada kaybettiği enerji daha küçüktür. O halde buraya belli bir hızla çarpması gerekiyor arkadaşlar. Bu ifademiz yanlış olur. Birinci öncül yanlıştır. Gelelim 2'ye.
V1 V2'ye eşitse, yani bu potansiyel fark buradaki potansiyel farka eşitse kazandığı enerjinin hepsini bu arada kaybedecektir. Peki ilk hızımız var mı? Yok. O zaman ilk hızımız yoksa en sonunda da 0 olacaktır. Yani ikinci öncülümüz doğrudur. 3'e bakalım. V2 V1'den büyükse M levhasına ulaşmadan geri döner. Bakın bu ifademiz de doğrudur. Çünkü V2 daha büyükse birincide kazandığı enerjinin daha fazlasını kaybetmesi gerekecek. O zaman şu yarı yolda bir yerde zaten burada kazandığı enerjiyi kaybeder. Şuralarda bir yerde enerjisi sıfır olur. Yani hızı sıfır olur ve oradan geriye döner. Demek ki bu öncül de doğrudur. Bize doğruyu sorduğuna göre 2 ile 3 doğrudur. Cevabımız D seçeneği. 10. sorumuz. Yine iki tane levhamız verilmiş. Birincisinde hızlanacak, ikincisinde yavaşlayacak. Hız zaman grafiğini de vermiş bize arkadaşlar. Bakın şuna dikkat edelim. Buradaki hız zaman grafiğinin altında kalan şu alan birinci taraftaki levhaların arasındaki uzaklıktır. Yani şu D1 uzaklığıdır. Bu T ile 3T arasındaki yavaşladığı bölgedeki alanda bize D2 uzaklığını verir. Gördüğünüz gibi D2 D1'den daha büyüktür. O zaman D1 D2 eşit ifadesi yanlıştır. Peki ne olmuş? İlk hızımız bakın 0. Hızlanmış hızını V'ye çıkarmış. Yani buradaki hızı V olmuş. Daha sonra tekrar yavaşlamış. Hızı 0 olmuş. Burada tekrar hızı 0'a inmiş. Demek ki burada kazandığı enerjiyi burada kaybetmiş. O zaman V1 V2'ye eşittir. Peki ivmenin eşit olduğunu bana soruyor. İvmenin büyüklüğü eşit midir diyor soruyor. Hemen ivmeyi nasıl yazıyorduk? QV bölü MD diyorduk. Hemen bakalım A1'e. A1'i yazıyorum. Burada da Q'muz ve M'miz sabittir. Aynı parçacık olduğu için. O zaman nedir beni ilgilendiren şey? V1 bölü D'dir arkadaşlar. Pillerin potansiyelinin aynı olduğunu biliyorum ama D'ler aynı değil. O halde A'lar da aynı olmaz. Bu ifademiz de yanlıştır. Doğru olan sorulduğuna göre sadece birinci öncülümüz doğrudur. Cevabımız A seçeneği.